Yeni yuvasına konuyormuş. Mutluluğa kanatlanmış gidiyormuş.
Bak ne kadar seviniyor.
Güle güle kelebeğimiz, sen mutlu ol, evinin kadını ol, sevgi ver, güzel sağlıklı evlatlar yetiştirin.
Görüyor musun?
Aileni unutma, her gün ara. Biz sensizliğe nasıl alışacağız? Seni önce Allah'a, sonra sevgili oğlumuz Soner'e teslim ediyoruz. Soner'imiz, kızımız sana emanet. Ona iyi bak, kelebekler çok naiftir. Sevgiyle iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta birbirinize sahip çıkın. Mutlu olun, mutlu edin birbirinize. Allah'a emanet olun yavrularım. Baba evinden çıkıyorsun.
Bravo. Bravo.
Güle güle kızım.
Allah şanslarını bol etsin.
Bravo.
Güle güle gidin. Hadi sen de baba tutsun başından. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Aa, babamız da geldi. Bak bak, baban yetişti. Bak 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 bak, dayın yetişti. Hadi başından geçirdik mi?
Hadi bakalım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Kur'an-ı Kerim mi? Hadi bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğuz sen de geçir. Bismillahirrahmanirrahim.
Ömür boyu mutluluklar çocuklar.
Hadi iyi günler, kötü günler beraber inşallah.
Sizin kızınız bizim yavrumuz.
Evet.
İkisi de hep beraber.
O kelebek her zaman hem sizin eve uçacak, bize uçacak, kendi evine uçacak.
Biz
Bu yalnız aile birlikteliği kızlar ve evlatta değil de
Benim de kardeşim oldu.
Bütün, bütün.
Kız kardeşi olmak
Aile
En güzeli o zaten.
Rahat, gayet güzel, mutlulukla, huzurla inşallah.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Yavrum, güle güle.
Allah'a emanet olun hadi. Allah hayırlı etsin.
Nasıl yetiştim görüyor musun?
Aa, dayı yetişti, çok memnun oldum.
Dayım.
Soner'cim.
Hadi hoşça kal.